Ki?
Biz beş kardeşiz. Abim biri Antalya'da aşçı.
Aşçı.
Hı hı. Üç, bir tane küçük kardeşim var. Diğeri de iki kız.
Ha, başka kimse yok muydu bak?
Yok.
Sen onun için ayrıldın ha?
Hı hı. Babam zaten kalpten hasta.
Kalpten.
Hı hı.
Ha.
Biz de memnun yani.
Evde yatıyor mu yoksa öyle
O geziyor mesela ama hani ağır iş yapamaz.
fazla hareket edemiyor?
Yok.
Sen mecbur kaldın ya.
Mecbur yani.
Kaç tane koyununuz var?
Yüz elli tane yani bunu üç bin kişi.
Üç evin hayvanıdır bu.
Hı.
Ha? Sen sadece sen mi bakıyorsun yoksa?
Ben bakıyorum yani o da iki üç günlük iki üç günlüğüne gidiyorum o da. Şey onların işi çıktı o yüzden.
Ha. Demek bıraktın okulu ha?
Mecbur Serkan.
Neydi ismi senin? Serkan. Başka bundan başka geliriniz var mı Serkan?
Ya burada içeride de doğanlar var.
Doğanlar var.
Var ki mecbur.
Sadece hayvancılık yapıyorsunuz. Öyle değil mi?
Yani baba, anne baba okumadığı için mecbur hayvancılık.
Mecbur hayvancılık. Abim size para falan gönderiyor mu Antalya?
Gönderiyor ya.
Öyle mi? Bu sene kaç tanesi doğdu bunların?
Valla bunlardan yüz, yüz on ne öyle bir şey oldu yani.
yüz on ula durumun iyidir senin o zaman.
Ya durumu şükür Allah şükür durumumuz iyidir.
Sen hiç abinin yanına falan gittin mi Antalya'ya falan?
Yok o geliyor biz gidemiyoruz yani biz gitsek yani hayvanı kim bakacak?
Sen hiç Tuzluca'dan çıkmamışsın demek.
Ya ya Iğdır'a gitti o da ondan başka gitmiyor.
Iğdır'ı nasıl buldun? Hoşuna gitti mi?
Iğdır neresi güzel ya?
Güzel değil mi? Hiç beğenmedin ha?
Ya Iğdır da güzel değil. Nereye gidiyorsun siyaset şey.
Sen de siyaseti sevmiyorsun değil mi?
Kavga. Neyse mesela ne güzel hani şöyle şeyler rahat. Kimse emir, emir vermiyor. İş yapmak gelmiyor. O da koyunun peşindedir. Ben koyun da girip dönüp geliyor.
Peki Serkan, sevdiğin biri var mı?
Yok ya. Koyundan başka yok.
Hiç aşık olmamış mısın?
En iyisi koyun, koyunları açtım.
Neler yapıyorsun gün boyu?
Sabah altı ya beşte kalkıyoruz. Diğer koyunların yemini veriyoruz. Yani bırak kuzularını bırakıyoruz. Kuzuları içeri katıyoruz. Geliyoruz yine kahvaltımızı edip saat yedi, yedi buçuk koyun çıkartıyoruz. Saat akşam, akşam beş, beş buçukta yani aynı işi yine yapıyoruz. İçeri katıyoruz yani direkt ben eve.
Ya sen zorlanmıyor musun yaşın küçük?
Yo, yaşım on, on beş, neye güçlü? Zorlama mallama yok.
Yani sabahın o saatinde kalkıyorsun, akşam saat beşine kadar çalışıyorsun, hiç yorulmuyorsun.
Ya sa yo, sabah sekiz, akşam sekizde yeter.
Ne olmak isterdin mesela?
En iyisi öğretmen olacağım.
Niye?
Daha iyi ya. Mesela doktorluğun bir kötü yanı var. Hasta öldü, hasta sakinler saldırıyor. Hı, polis oldu, bir şey çıktı, yaralanıyorsun. En iyisi öğretmen. Hı.
Iğdır'dan başka bir yere gittin mi hiç bu taraftan?
Yok.
Tuzlu'dan? Hiçbir yere gitmek, gitmek ister miydin?
Yok.
Niye?
Köyümü seviyorum. En iyisi köy. Şimdi çiçek açmış bahçede, bahçelara gidiyorsun yeter sana.
Sevdiğin kız var mı?
Yok.
Niye?
Vallahi.
Hadi hadi utanma.
Yok, neden tanıyayım? Yok yani. Koyundan başka bir yere çıkmıyoruz da nereden kız göreceğiz?
İyi, hadi bakalım. Senin gibi böyle on beş yaşındaki gençlere burada ne söylemek isterdin?
Ne? Okuyan, okuyan yani ihtiyacı olan mesela gücü olan okusun. Olmayanlar da yani evden çıkması, afet, soytarıya başlaması. Dayı.